Merhaba. Bu bölümde e, Tahir Karagöz'ün bizlere ulaştırdığı bir ilahiyi paylaşmak istiyorum manasını sizlerle. Yine tabii gönlüm yettiğince. Şöyle başlıyor. Sevgi baht oldu ezelden bize, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Alaca düşmüş sevdiğimize, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Şimdi e, sevgi baht olmuş ezelden bize. Ezelden bize. Bizim bahtımız, insan olmanın bahtında sevgi var. Sevgi var, nezaket var. O bizim e, varoluşumuzun, özümüzün bir parçası. Şimdi sizde bir türlü, bizde bir türlü hemen nefs, böyle zihin e, bu cümleyi duyduğu zaman hemen siz, biz böyle bir ayrım e, manasında böyle yorumlar üretebilir. Ya sevginin kaç türü var? Sevginin ne kadar türü var? Ne kadar çeşidi var? Ne kadar güzel, ne kadar her yani ne kadar fazla çiçek var bu varoluşta. Ne kadar fazla güzellik var. Türlü türlü, hepsi türlü türlü. Yani bizim kendi çocuğumuza olan sevgimiz, bir kuşun yavrusuna olan sevgisi ne kadar çeşitlenmiş, ne kadar çeşitlenmiş, sonsuz, sınırsız, her o alemden tecelli eden her şeyin içerisine o sevgi tohumları hep ekilmiş. Çeşit çeşit, türlü türlü, bitmez tükenmez. Alaca düşmüş gördüğümüze sizde bir türlü, bizde bir türlü. Alaca düşmüş böyle işte e, o bütün yaşamın, doğanın içerisindeki işte meyvelerin olgunlaşması, renklerinin değişmesi, işte gün batımında alacanın bütün işte e, gökyüzüne düşmesi. Her şey değişiyor. Her şey her an farklı bir yüzünü, farklı bir güzelliğini gösteriyor bize. Donandı dağlar bahar olunca, gölgem kayboldu seni bulunca. Gölgem kayboldu seni bulunca.
Şimdi e, biz o yokluk aleminden gelen o Allah'ın birliğinin tecellileriyiz. Onların yansımalarıyız. Onun yansımasıyız. O birlik aleminin yansımasıyız. Kendi ettiğimiz gölge o benliğin gölgesi. Sanki bir vücudun bir gölgesi var. O gölgeye takılmak, o kendi yarattığımız zihin aleminde yaratılan şeye takılmak. Ama arkada asıl o her şeyi yaratan o onun ışığını gördüğümüzde ve o ışık aslında tam olarak tepemizde durduğunda hiçbir gölgenin olmadığı o birlik alemi bizi kucaklamaya başlıyor. Güzeli görmek boylu boyunca, sizde bir türlü, bizde bir türlü. Ne demiştik? Gün batımını izlemek herkese nasip olmuyor. Her onu görene nasip olmuyor. Onu böyle boylu boyunca görebilmek, onu boylu boyunca görebilmek, o andaki o zihin aleminin onunla ilgili yargıları, hatırladıkları şeyler, düşünceler, onların dışındaki o boylu boyunca ayan beyan görüleni deneyimlemek. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. İstemem versen cihan varını, gönül nakşetti güle yarını. Ne güzel ifade etmiş maşallah. İstemem versen cihan varını. O nefs zaten tatmin olmayacak. O zaten tatmin olmayacak. O hep daha çoğunu isteyecek. Daha fazlasını isteyecek. Amacı bizi mutlu kılmak değil. Amacı bizi tam olarak tatmin etmek değil. Ne demiştik? Amacı bizi hayatta tutmak. Gönül nakşetti güle yarını. Hep zihin aleminde hep yarınlar gündemde olur. Ne yapacağım yarın, ne gelecek başıma, bir an sonrasında ne olacak? Geçmişten geleceğe yansımalar, o hayaller alemi içerisinde gezinip durma, gezinip durma. Ne diyor? Gönül nakşetti güle yarını. Yarını o gülün içerisine nakış etti diyor. Gülün yarınla ilgili beklentisi neyse, benim gönlümün de beklentisi odur diyor. Oradan ilham alıyorum diyor. Gül yarını bizim düşündüğümüz gibi düşünmüyor. Her an teslimiyet hali içerisinde. Ne kadar güzel. Biz de keşke nasip olsun hepimize o yarınlarımızı o güle nakşedebilmek. O gülün güzelliği, o gülün ilhamı içerisinde onları kucaklayabilmek. Her yüzde görmek dost didarını, sizde bir türlü, bizde bir türlü.
Ne demiştik? Namaste selamı senin içindeki öze, senin içindeki o aydınlanma potansiyeline, senin içindeki Buda'ya verilen bir selamdır. Ve bize şunu hatırlatır dedik. Hepimizin içerisinde bu potansiyel var, bu öz var. Her yüzde bunu görmek. Yaratılanı severim Yaradan'dan ötürü. Her şey onun tecellisi ise her yüzde de onu görebilmek, o özü görebilmek, o özle yaklaşmak. Aksi takdirde zihin hep hatırlar, hep hatırlar ve hatırladıklarını her deneyimin üzerine yansıtır. Bir insanla ilgili kulağımıza kötü böyle bir, bir durum gelmiştir. İşte bir hatası vardır o insanın, o hatası böyle kulaktan kulağa yayılır. Tanımasak bile ilk tanıştığımızda aklımıza hemen o hata gelir. Zihin hemen onu bize canlandırır. Sanki kimse hata yapmıyor gibi, sanki o hatayı sürekli tekrar eden bir insan gibi. Onun için biz o özü görme yolculuğundayız. Bunu da bu mindfulness meditasyonu içerisinde, bu ektiğimiz erdem tohumları içerisinde demiştik. İşte beginner's mind, başlangıç bilinci, başlangıç zihni olarak ifade edilen taraf buraya karşılık geliyor. Buraya ışık tutuyor. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. Ey oğul, birdir kap, değişse su, varlık bir gölge, benlik bir pusu. Ne güzel söylemiş. Ne güzel bir öğüt. Kap değişse de bu e, kap olan bu vücutlar değişse de içindeki o su, içindeki o öz, o özün temizliği, saflığı aynıdır diyor. Yine birlik aleminin o kucaklayan tarafına doğru bizi davet ediyor. Varlık bir gölge, benlik bir pusu. Varlık o ilahi tarafın bir gölgesi, bir tecellisi. Benlik de bir pusu, benlik pusuda yatar. Akıl, zihin pusudadır. Her an bekler. Onun doğasında o vardır. Ve biz bunu hiçbir zaman susturmak, üstesinden gelmek istemiyoruz. Onun o pusudaki halini deneyimleyerek öğrenmek istiyoruz, keşfetmek istiyoruz. Onun için mindfulness meditasyonunda hiçbir zaman düşüncelerimizi bastırmaya ya da aklımıza daha az düşünce gelsin diye bir hedefin peşinden koşmaya çalışmıyoruz. Ne diyeyim ki Rabbim duygusu. Sizde bir türlü, bizde bir türlü. İşte Buda'nın Metta olarak anlattığı, o aşk alemi içerisinde e, bahsini e, geçirdiği hale de diyor ki ne diyeyim ben buna, bu diyor Rabbin duygusudur diyor. Rabbimin duygusudur diyor. Burada tabii Rab, Rabbin, e, Allah'ın öğretici, eğitici sıfatı olduğunu da unutmamak lazım.
Sizde bir türlü, bizde bir türlü. İlginiz için teşekkürler.